Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bunlar ne? Bunları açacağız ve yanımda ablam Fidan da var.
Merhabalar arkadaşlar.
Ve buradan da şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve ablamın kanalı Game Lady'ye de like atıp abone olun. Arkadaşlar neden?
Çok heyecanlıyız.
Evet, böyle konuştum çünkü çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bir tane ben size bunlardan göstermek istiyorum. Bunlar Roblox'un arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar Roblox'un karakterleri. Çok güzeller.
Evet arkadaşlar. Arkasında koleksiyonları da var. Şimdi hepsini teker teker açacağız. Bakın arkadaşlar şöyle biz şimdi burada bu evet prenses.
Bakın bunu aldık. İsmi e, Frost Empress.
Evet şöyle bir prenses kız. Biraz erkeğe benzemiş arkadaşlar, orada bilir. Hediye kutusu falan, aksesuarlar, buna daha geçmiyoruz. Sonra legolar var, şöyle açacağız.
Çok güzel logolar var. Öyleyse hemen açmak istiyorum ben.
Şimdi evet e, ilk öncelikle arkadaşlar bu Lego'nu açacağız. Bunu ablam açacak.
Roblox yani Roblox oyuncağını.
Evet Roblox Lego. Evet hadi aç bakalım.
Bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş. Çıkardım şöyle şundan.
Şöyle göster.
Bakın. Çıkarıyorum şöyle kızımızı.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim arkadaşlar, böyle ya kızımız. Ama saçı falan da hepsi çıkıyor. Bakın saç da işte bir arkadaşlar, bu arada elbisesi de çıkıyor. Bakın çıkaralım hadi bir bakalım değil mi?
Tamam, her şeyini çıkaralım hadi.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey oldu elbisesini çıkarınca. Bacakları şöyle.
Arkadaşlar elinde bakın bunu da tutabiliyor.
Evet arkadaşlar bakın şöyle bacaklarını da güzelce hareket ettiriyor ve eline de şimdi şunu verelim. Ay veremedim arkadaşlar.
Çok güzel. Ben çok beğendim ya kesin.
Buzlar Kraliçesi ay galiba bu.
Bakalım bu kutu açılıyor mu? Açıldı arkadaşlar. Kutu da açılıyormuş.
Arkadaşlar çok arkadaşlar kamera şey oldu. Bakın arkadaşlar şöyle kutu açılıyor. Ve arkadaşlar bu arada arkadaşlar buradan bir şey çıkıyor.
Ben kızın elbisesini giydim. Ay saçı gitti.
Arkadaşlar şurada da böyle bir taç var gördüğünüz gibi. Bu tacı bakın bu kutunun içerisine koyup böyle sürpriz yapabiliriz. Bakın mesela. Şöyle şimdi mesela sürpriz yapıyoruz ona. Açalım bakalım. Evet arkadaşlar sürpriz oldu bakın. Ben bebeğimizi giydirip geliyorum. Arkadaşlar böyle oldu.
Ee, kombinle ettik bunu. Şimdi arkadaşlar diğerine tabii ki de geçeceğiz.
Bence öncelikle Roblox açmayalım, başkasını açalım. Ve arkadaşlar bunu daha kenara, ay arkadaşlar elindeki düştü, neyse şurada kalsın. Şimdi bence bence sen hangisini açmayı? Şimdi siz, benim açma sıram değil mi?
Bence sen öyleyse buna aç. Ya da istersen Roblox aç.
Yok, Roblox açacağım.
Tamam.
Roblox. Evet arkadaşlar ee, şimdi
Arkadaşlar bir de Roblox oyunundan ikimizi de arkadaş edebilirsiniz.
evet arkadaşlar ablamın ismi e, Game Lady Game Time. Benim de ismim Ayan'ın Oyuncakları, yani kanalımın ismi. Evet arkadaşlar buradan açıyorum.
Roblox açıyoruz.
Ay arkadaşlar sıkıştı bu buraya.
Arkadaşlar ben Roblox oyununu çok severim.
Ben de yani oyunlar oynuyoruz falan. Çok seviyorum gerçekten. Şimdi neyse. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar iki tane de pateni var. Çok tatlı bir şey bu arada bu.
Bence de.
Açalım kızımızı.
Şöyle alıyorum arkadaşlar.
Saçın renkliymiş.
Saçları renkli, bir yanı mavi bir yanı yeşil. Bunu bilmiyordum alınca. Arkadaşlar bacaklarına bakın, hareket ediyor. Bununki de Barbie'ler gibi tam bir.
Tamam.
Bakın şöyle. Bu da tabii ki kız.
Patenleri var.
Patenlerini arkadaşlar çıkarıyorum.
Baksanıza.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi diğer pateni çıkardım. Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Bir ayağına da giydirebiliriz kızım. Şöyle bir buradan aldım.
Giydiririz şimdi en sonda.
Evet.
Her şey. Arkadaşlar bu arada burada en güzeli var. Arkadaşlar bir şey çekemedim. Neyse burada en güzeli var. Selfie çubuğuyla telefonumuz.
Evet.
Yapışmış nedense selfie çubuğuna. Şey, neyse arkadaşlar böyle. Şimdi patenlerden ben morunu giydireceğim şimdi şu an. Yani şu an moru giydirmek istiyorum.
Nasıl giydireceğiz?
Ha şunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz giydirip geliyoruz. Arkadaşlar durun durun, sizin resminizi çekiyorum. Evet çektim. Evet arkadaşlar böyleydi, harika gerçekten. Patenlerini takamadım.
Bu da buraya gelsin.
Yani takacağım sonra ben. Bakın bunlar da arkadaşlar harika minnoş patenleri.
Arkadaşlar ben bunu buz kraliçesi gibi zannettim.
Evet. Dur dur dur, selfie'mizi çekelim.
Çekelim.
Selfie.
Dur ben de bir çubuğumu alayım.
Al al al. Ay arkadaşlar. Düştü, bir dakika. Ben sizi arkadaşlar yalnız bırakacağım kızlar.
Ah, dur şimdi geliyorum.
Bir selfie hadi.
Şöyle sürpriz kutumu da alayım yanıma.
Evet harika çıktık. Neyse. Ay düştü yine arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi diğerlerine geçelim öyleyse.
Evet. Arkadaşlar neyse şimdi diğer sürprizlerimizi açalım.
Şimdi benim sıram açmak değil mi?
Evet sen hangisini açacaksın?
Bunu açacağım.
Evet tamam aç bakalım.
Erkek ve arkadaşlar Lego.
İsmine hadi bir bakalım. Şurada ismi var.
Bakalım.
Ben. İsmi ben.
Ben. İsmi ben arkadaşlar.
Arkadaşlar gösterseydim bir. Tamam.
Tamam. Hemen açıyoruz. Şuradan şöyle alayım seni ben. İşte şurada. Hemen arkadaşlar birleştireceğim. Kağıtını da alayım içten.
Kağıdı da mı var?
Yapıştırmadım. Evet var. İşte burada küçük bir kağıt.
Arkadaşlar şimdi bu paketi açalım. Evet arkadaşlar. Kağıtı da şöyle. Bak gördüğünüz üzere bittiğinde de şöyle olacak. Elinde gül, fotoğraf makinesi ve bu gülü kime götürüyor acaba, arkadaşına mı? Evet arkadaşlar şimdi kesiyoruz.
Makasla.
Arkadaşlar siz makas kullanırken dikkatli olun. Çünkü makas keskindir.
Evet, şimdi biz birleştirip gelelim. Arkadaşlar bu böyle oldu gördüğünüz gibi. Bir de kaskını takabiliriz. Kaskını şimdi takıp ona da bir bakalım.
Evet.
Arkadaşlar kaskıyla da çok harika gördüğünüz gibi. Ve tabii ki de öylesine kalan parçalar da var. Mesela bakın bunlar hiç gerekmedi bu ikisi. Neyse şimdi biz diğerine geçelim. Bunu da bir kenara alalım. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Ben kendiminkinden şimdi açacağım.
Hangisini açıyorsun? Bunu mu yoksa bunu mu?
Bunu.
Arkadaşlar bir kız açıyoruz şimdi de.
Evet, demin erkek açmıştık. Şimdi şuradan
Va, ne ne oldu?
diyecektim.
Aa, evet başkası da varmış.
Evet arkadaşlar, önceki tabii ben buraya bir bakmak istiyorum. Nasıl bir şey olacak? Evet, dondurma makineni şöyle bir kız var ve şeker.
Makası alalım şimdi hemen bir keselim.
Şöyle ve şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şuradan kesiyorum. Kestim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şöyle bir döküyorum. Şöyle
Diğerini de hemen açalım.
kestim. Şimdi bunu da boşaltıyorum. Şimdi ise biz birleştirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Kızımız gerçekten çok tatlı ve arkadaşlar tokası da çıkıp yerine de girebiliyor. Saçları harika, kendisi harika.
Arkadaşlar kızımız dondurmacı.
Evet. Burada böyle dondurma şöyle şey var. Şeker kutusu ve arkadaşlar dondurma şey. Arkadaşlar bakın iki tane dondurma var burada. Ve arkadaşlar içerisinde de dondurmalar tabii olmalı mı? Olmalı. Ve
Arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyım çünkü şimdi benimkini açacağız.
evet şimdi ama arkadaşlar bakın bu şöyle tutabilir şurasından bakın. Şöyle halalik.
Gidiyor.
Hoşçakalın. Yani ben size hoşça kal diyorum. Şimdi ise arkadaşlar biz yani ablamınkini açacağız. Şu kızım.
Ve arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu kızımızı açıyoruz. Evet.
Arkadaşlar ben de çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak.
Şöyle.
Bence iki paket olur değil mi?
Yok bir paket.
He tamam.
Şurada da şöyle kağıdı. Bakıyorum hemen kağıdına. Şöyle kızımız burada. Ee, ve motoru. Arkadaşlar bunun da motoru varmış.
Bakalım arkasına. Şöyle arkadaşlar bir şey oluyor bakın.
Çok güzel.
Şimdi biz yapıp gelelim. Arkadaşlar kızımız şöyle oldu. Gerçekten kendisi de çok güzel. Ve arkadaşlar eşyaları da harika. Bakın arkadaşlar motoru, bunun da motoru var tabii ki de. Ve arkadaşlar elinde tutmak için tepsisi çok lezzetli yemeklerle dolu. Ve tabii ki de bu kızımızın da motor sürüyorsa kaskı olmaz mı? Tabii olmalı. Neyse arkadaşlar biz
Arkadaşlar şimdi o kızın ismine bakalım bir.
evet.
Şöyle.
Şuradan bakalım neymiş kızımızın ismi.
Naomi.
Naomi.
Peki ya benimkinin ismi? Benimkinin ismi Mia.
Ee, seninkinin ismi Mia. Çok güzel bir isim var mı?
Şimdi sırada açacağımız, evet Mia.
İşte bu kızın arkadaşlar ismi.
Şimdi açacağımız isim ise Nate.
Nate.
Evet, Nate burada arkadaşlar. Şimdi Nate'i açıyorum ben. Ve arkadaşlar Nate'i açıyorum. Şuradan, ay arkadaşlar yolda açtım. Gerçekten. Şuradan. O büyükmüş. Nate'in birçok eşyası var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben Nate'i açıyorum ve düzel yani bunu düzeltip geleceğiz. Şimdi şuradan
Makasla açalım.
düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar bu legomuz da böyleydi. Şimdi size hepsini göstereceğiz. Evet arkadaşlar videom bu kadardı.
Video beğendiyseniz like atıp
Kanalıma da abone olun. Sizleri çok seviyorum.
hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.